seni sevmek felsefedir, usulsüz imandır, korkunç sabırlı ipin kurşunun anına yürür, ferbasız ve güzel sıra dağları devirir, akan suları çevirir, ağır yetimin hakkını buyurur, takılacak. Gün ola, devran döner, Umut yetişen dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak bile darlığı kalmayacaktı Bir tek zeytin dalı bize yalnız, sıkıysa